Dikdörtgen ve karenin kenar uzunlukları verilmiş. Deniyor ki mavi bölgenin alanı sarı bölgenin alanı 7 katıdır. Sarı bölgenin alanı A ise mavi bölgenin toplam alanı 7 katı yani 7A olacaktır. Dikdörtgenin hemen alanına bakmak istiyorum. 17 çarpı 10'dan 170. Karenin alanı ise bir kenarı 8 olduğuna göre 8'in karesinden 64 olacaktır. Buna göre dikdörtgenin alanı artı karenin alanı dediğimizde şu şekilde bakabiliriz. Dikdörtgenin alanı artı karenin alanını topladığımızda mavi alanı bir kez, sarı alanı da iki kez toplamış oluruz. 7A artı A artı A demeliydik. Bu da 170 artı 64'e eşit olacaktır. Hemen toparlayalım. 9A değerimiz 234'e eşit olur. Buradan da A değerimizin 26 olduğu görülecektir. Bizden istenen sarı bölgenin alanı yani A alanı. Cevap 26, B şıkkında cevabı görüyoruz.